Merhaba arkadaşlar. Roblox Patron Bebek oyunu bu, biliyor musunuz? Şöyle bir geçelim.
Anne, anne op işareti var orada.
Şuradan şu zıplayacağım. Evet biliyorum, ok işaretlerini gideceğiz. Şu yıldızı mı alacağız Umay'cığım?
O yıldızı alamıyorsak evet, takip.
Ok işaretlerini takip edeceğiz. Buradan yeşil hamburger, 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 hamburgerin üstüne zıplamam lazım.
Hamburger.
Binmem lazım. Oo, kaçtı. Dur, bir tane daha bir şey yakalamam lazım. Hah, pembe hamburger. Bindim. Uhu!
<laughs> Hızlı ya.
Hızlı. Ciu. Aa, ne oldu? Ay, ateşlere giriyordum. Aa, hamburgeri kaçırdık Umay.
Anne yürüyorsun.
Kayıyoruz.
Öyle.
Hamburgerle gidiyorduk hani biz.
Neyse. Geminin peşine gidiyoruz.
Ay Allah. <laughs> Yuhuu. Hem de zıplayarak gidiyoruz.
Anne zıplama aşağı.
Uuu. Kayıyoruz. Sanki buzda kayıyormuş gibi dönmemiz gerekiyor. Ay! Çarpıyorduk.
<laughs> Dönelim. Oo.
Uf. Bayağı hızlı gidiyoruz Umay.
Evet.
Şöyle ilerlememiz gerekiyor. Dönüyoruz. Çarpıyordum.
<laughs>
Arkamdan bir şey geliyor ama ne geliyor bu? Bu ışıklar ne böyle? Uuu.
Bura nere?
Yaklaştım. Geldim. Ok işaretini takip ediyoruz. Gemiye bineceğiz galiba.
Kapandı. Bekleyin arkadaşlar.
Bekleyeceğiz. Ok işaretlerini takip ediyoruz. Yıldız. Merhaba. Yıldızı da aldık. Bekliyoruz. Of, dolarlara bak Umay. Bu dolarların hepsi bizim olmalı.
Evet. <laughs>
Zıplamamız gerekiyor. Buradan zıplamadık. Şuraya. Hah.
Oraya dolarları ben oynayayım.
Saniye. Dur. Şuradan zıplamam. Umay, zıplayamadım. Karşıya geçmem lazım.
Ben geçeyim mi oraya?
Sen geçebilirsin. Bir saniye dur.
Ver.
Bir daha geçmeye çalışacağım.
Son. Son anne. Ya.
Olmadı ya.
Anne ben oraya geçeyim.
Sen geçmeye çalış.
Arkadaşlar anne bana verdi. Şuradan geçebilirsem. Tamam. Ya <laughs> geçemiyorum anne. Oy. Of. Oh, geçtim.
Aferin Umay. Hiç beklemiyordum sen de.
Ah, ya.
Oo, düştün yine ya.
Dur anne bu sefer.
Şu tabak gibi bir şey var. Onlara zıplasana. Onlar da bozuk para mı acaba?
Yok, bunlar ikisi dolar.
Biliyorum, dolar. Beyaz olanlar bozuk para.
Evet bozuk.
Oh, ilerle. İlerle, karşıya geç. Oradan da karşıya geç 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 geç.
Ya anne oradan zıplayacaktık.
Ya. Oradan karşıdan zıplayıp sonra beyazlara geçecektin Umay.
Son.
Geçebilirsem kankam. Oley. Kanka sen nasıl geçiyorsun? Of, geçemiyorum anne.
Ha, bir de ben deneyeceğim ya.
Aradasın.
Biz var ya Umay'la bu Roblox oyunu gerçekten ben
Kanka.
çok <laughs> çok sevdim biliyor musunuz? Eğlenceli. Hoppa! Oo, düştüm yine.
<laughs>
Şöyle geçsem. Şöyle. Oley. Dur bir saniye. Bütün dolarlar bizim olsun.
Hop. Bas.
Wow! Geçtim.
Oo, geçtim. Hadi beyazları ben.
Şimdi bozuk bozuk paralara geçelim. Oo.
Ama geçebilirim.
Ya, Umay ay ya olmadı.
Zaten o işareti buradan gösteriyor. Ah! Buradan deneyeceğim ben.
Bak bak orada ok işareti gösteriyor, oraya gitmen lazım.
Ama ben buradan zıplayacağım. Hop. Arkadaşlar hop. Anne bunlar dolar mı yoksa soy ismi?
Dolar para işte, yeşil para, kıymetli para.
<laughs> Aa!
Aa, aferin Umay. Bak işte ya.
Aa!
Hep düştün, hep düştün. Oradan zıplayamıyorsun Umay'cığım.
Buradan zıplayamıyorum. Arkadaşlar daha geçemiyoruz. Değil mi? Anişko.
İlerle.
Aa! Buraya geçtim. Ne bağırıyorum ya?
Çok heyecanlı çünkü.
Geçmedim anne sen geç.
Çünkü heyecanlı. Umay yine yapamadı. Umay yine bana verdi. Bir saniye. Şuradan şöyle geçeceğim. Umay ben geçmeye çalışacağım. Karşıya da geçtim. Zıpladım. Oo, aa.
Anne oraya ben geçeyim. Bozukları sen geç.
Dur bakalım. Bozuk paraları
Oraya kağıt parayı ben seçeyim.
bir saniye öyle mi yapalım?
Hadi.
Dur zıplayamadım bir saniye. Hı. Hadi kağıt paraları sen geç, dolarları, bozukları ben geç.
Tamam. Sen yanarsan ikisini de ben geçerim. Olur mu?
Geç bakalım.
Arkadaşlar. Geçmem lazım.
Umay hep düşüyorsun, hep düşüyorsun.
Oo. Hep düşüyorum.
Ah Umay ah. Ben deneyeceğim. Tekrardan arkadaşlar. Hop. Ama ben şimdi Umay'a kızıyorum ya. Ben de düşüyorum. Ne yapalım? Umay bu sefer babana mı versek? <laughs> Hepimiz sırayla oynasak ailecek.
Olmaz babam.
Birimizin yapamadığını birimiz yapsak. Evet geçtik. Umay'cığım geçiyorum.
Geç.
Ya.
Tüh. Yine olmadı. Umay'cığım ikinciye geçemiyorum ya.
Öğretmen... Ay.
İkinciye gerçekten geçemiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bizi seviyorsanız Huggy Wuggy için kalp atacağım ben size.
Arkadaşlar videolarımızı bu arada izleyin ya. Hiç izlemiyorsunuz.
Ama kağıt parayı ben geçeyim.
Tamam, kağıtları sen geç, demirleri ben geçiyorum.
Tamam.
İzlemiyorsunuz, like atmıyorsunuz da ya. Aa, alınıyoruz ama.
Evet. Oy. <laughs> Kendimi göründürmedim. Kanka beni bekle. Kanka niye beklemedin ya? İyi ki bir bekle dedim. Oh çıktım. Bir daha deneyeceğim. Anne ben yanarsam bir daha kağıt paraları ben. Sen yanarsan bir daha ben kağıt paraları. Sonra sen geçeceksin. Niye ben buraya geçemedim bir de? Geçtim. <laughs>
Geçtim. Sıra bende arkadaşlar. Hop. Oo, Umay geçtim.
Oh.
Yok, az kaldı. Bir tane kaldı yani geçtim dediğim. İnşallah düşmem. Oo, hu hu.
Düşmedi mi?
Geçtim, düşmedim.
Aa düştü. Ben oynayayım anne ben.
<laughs> Oley oley, bakalım ne gelecek. Bir saniyeciğim. Burada ne varmış? Bir tane şu yıldız varmış. Yıldızı alabiliyor muyuz ya? Başlangıç yerim. Burada bir tane kedi maması varmış. Köpek varmış. Ciu, ne yapacağız burada? Dur bakalım. Evet, karşıya geçeceğiz yine. Buradan zıplamamız gerekiyor.
<laughs>
Ama nereye kadar zıplayacağız? Ha, ok işareti var. Pardon, kapıdan içeri gireceğiz. Bir saniye, bunda neler varmış? Tekrar bir kapıdan içeri gireceğiz.
Başlıyor. <laughs>
Bakalım. Şu an
Denizin altındayız.
karşıya gidemiyoruz. Yoldan gideceğiz. Ok işaretlerini takip edeceğiz.
Up. Her şeyde up.
Aa, buradaki şeyler var. Kancalar var. Bu kancalara çarpmamamız gerekiyor. Çok tehlikeli bu kancalar.
Evet sonra bizi alırlar götürürler. Onu.
İlerliyoruz. Buradan üstünden zıplayacağız.
Hemen üstünden zıplayabilir miyim?
Hop. Hoppa. Bir tane daha. Hop. Aa, öldüm ya.
Ay, anne oraya ben geçeyim.
Tamam Umay'cığım sen geç. Niye öldüm ya?
Bilmiyorum arkadaşlar. Siz oynuyorsanız bize yorum yapın. Biz bakarız nasıl oynadığınızı. Aa! <laughs> Hayır ölmedim.
Yine mi öldün? Bak öldün işte.
Anne hayır ama oradan ölmemiştim.
Zıplaman gerekiyor Umay'cığım. Ters mi gittin?
Evet. İşaretini görünce ters.
Buraya nasıl gireceğiz ya? Bura nere?
İlerle ilerle.
Dandaradan. Nere burası? Bilmiyorum. Aa, ben buraya demeyeceğim biliyorum. Anne.
Ben oynayacağım arkadaşlar. Sıra bende. <laughs>
<laughs>